Sana aşık olmadan önce seni kimlere sordum bilir misin? Gül yüzlüm, uğur böceğim, bütün dostlarıma anlattım seni. Bak bir de anlatayım gül yüzlüm, mahur gözlüm sana. Seni bahçemdeki güllere sordum. Güller o çok narindir, kıymetini bil dediler bana. Onu kıracaksan sakın ha, sakın sevme dediler. Allah onu özel yaratmış dediler bana. Seni dağlara, taşlara, doğaya sordum. Doğanın en narin, en güzel çiçeği odur dediler bana. Onu solduracaksan sakın ha onun yanına yaklaşma, günahkar olursun dediler bana. Seni insanlara sordum, merhamet, şefkat onda. O kanatsız bir melektir dediler bana. Melekler cennette olur dedim onlara. O cennetin dünyadaki müjdesidir dediler bana. Seni gönlüme sordum. Kalbimin tahtı onun için yaratıldı. Yüce Mevlam sundu dedi bana. Seni aklıma sordum. Var mı dünyada onun gibi, onun gibi çok nadir bulunur dediler bana. Seni gözlerime sordum. Sen gördün mü bu dünyada ondan başka güzel birini dedi bana. Seni ruhuma sordum, koş sarıl ona. O benim ruh ikizimdir, kaçırma sakın onu dedi bana. Evet, o benim ruh ikizimdir, kaçırma onu dedi bana. Evet dostlar, şiir Muzaffer Şahintürk, yorum Muzaffer Şahintürk. Saygılarımla.